Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yarın başlayacak olan uzaktan eğitim sürecinde televizyonlarda frekans ayarı nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Şu an karşınızda bir Vestel televizyon var. Vestel televizyonlarda manuel kanal ayarı nasıl yapılıyor ona bakacağız. Kumandadan menü tuşuna basıyoruz. Karşımıza çıkan küçük pencereden kurulum bölümüne gelip tekrar OK'ye basıyoruz. Ve karşımıza gelen arkadaşlar kurulum menüsü çıkıyor. Buradan manuel kanal arama bölümüne gelip tekrar OK tuşuna basıyoruz. OK tuşuna bastıktan sonra manuel arama ayarlarımız var. Arama tipi olarak uyduyu seçiyoruz. Frekans değeri olarak şöyle yüz yirmi yüz yirmi seksen üç yazdık. Polarizasyonu ise yataya çeviriyoruz. Bunun İngilizce karşılığı ya da bazı televizyonlarda H olarak gösteriliyor. H harfi olarak gösteriliyor. Buradan yatayı seçiyoruz. Sembol oranı olarak ise yüz otuz, on üç bin yedi yüz elli. on üç bin yedi yüz elliyi seçtik. Şebeke arama bölümünü ise devre dışı bırakıyoruz. Eğer bunu aktif, etkin hale getirirsek bu sefer tüm kanallarınız değişebilir. Ya sıralaması da değişebilir tabii doğal olarak. O yüzden burasını sadece bu kanallar için özel bir arama yaptığımız için burasını devre dışı bırakıyoruz. Şöyle uydumuzu da hangi uyduyu kullanıyorsanız o uyduyu seçebilirsiniz. TürkSat'ı seçtik ve daha sonra arama için OK'ye basıyoruz. Evet, arama sonuçlandı. Karşımıza T V İlkokul, T R T E B A T V Ortaokul, T R T E B A T V Lise. Evet, yapılan arama sonucunda da dört kanalda, hatta üç diyebiliriz. üç kanalımız e, kanal listesinin en sonuna eklenmiş durumda.